Ben sana kavuşmayı öğretemeyeceğim. Ama sen de bana ayrılmayı öğretemeyeceksin.
Beni bizi boş ver. Bizim yolumuz uzun.
Ah benim nergis kokulu cehaletim. Bana bunca sözü boşuna söylettin.
Biz değişmeden değişmeyecek aşk. Değişmeyecek aşkın şiiri. Sen beni değil, şapkanı seviyorsun sen. Defterini, sen çantanla mutlusun. Harcıyorsun onları. Defterinle, kitabınla, kaleminle. Seviyorsun onları çünkü onlar sevmiyor seni. Korkuyorsun beni kaybetmekten çünkü seviyorum seni.
Aşk biter mi? Kalır bir durakta, böyle yırtık bir afişte, buruk bir gülüşte, dağılmış yürüyüşte falan aşk biter mi?
Gerçekten ne yapmaya çalışıyorsun?
Hatırla, bak kaç sene oldu. Seni burada ilk gördüğümde şurada oturuyordun gene.
Ee?
Görür görmez özgürlüğümden utanmıştım.